Merhaba arkadaşlar. Bugün size çokgenler sınıflandırması yapacağım. En küçük kenar sayısına göre üçgen, sonra dörtgen, sonra beşgen, altıgen, yedigen, sekizgen, n'gen şeklinde. Dörtgenlerin altında yamuk vardır. Yamuk dörtgenlerin özel durumudur. En az karşılıklı bir çift kenarı paralel olan dörtgene yamuk denir. Yamuğun özel durumu paralel kenardır. Karşılıklı bütün kenarları birbirine paralel olan yamuğa paralel kenar denir. Paralel kenarın özel durumu olan çokgenlerimiz var. Dikdörtgen, iç açıların ölçüleri 90 derece olan paralel kenara dikdörtgen denir. Yine kenar uzunlukları eşit olan paralel kenara eşkenar dörtgen denir. Dikdörtgen ve eşkenar dörtgenin özel durumu olan kare, bütün iç açıların ölçüleri 90 derece ve kenar uzunlukların eşit olan çokgene kare denir. Dolayısıyla her kare dikdörtgendir, her kare eşkenar dörtgendir, her kare paralel kenardır, her kare yamuktur, her kare dörtgendir, her kare çokgendir diyebiliriz. Bu şekilde birbirleriyle sınıflandırdığımızda şöyle bir kolaylık da elde ederiz. Örneğin dörtgenlerin özellikleri 4 iç açısı, 4 dış açısı, 4 köşesi, 4 kenarı, iç açının ölçüleri toplamı 360 derece, bir köşesinden çizilen köşegen sayısı bir tane, bütün köşegenlerin sayısı 2 tane gibi özelliklerin hepsi bunun altındaki özel durumların hepsinde de geçerlidir.